Tatil için New York'a gelen üç kafadar varmış. Şehrin en büyük, en görkemli otellerinden birine yerleşmişler. Ama bir sorun varmış, odaları tam kırk beşinci kattaymış. Akşam olunca arkadaşlar soluğu tiyatroda almışlar. Oyuna dalıp otele epey geç dönmüşler. Resepsiyondaki görevli onlara mahcup bir şekilde, "Çok üzgünüm beyler," demiş. "Ama bu gece asansörler arızalı, çalışmıyor. İsterseniz lobide sizin için yatak hazırlayabiliriz." Arkadaşlardan biri hemen atılmış, "Hayır, hayır, teşekkür ederiz. Lobide uyumak istemiyoruz, biz odamıza çıkarız." Sonra arkadaşlarına dönmüş ve planını açıklamış. "Bakın, kırk beşinci kata çıkmak kolay değil, biliyorum. Ama bunu eğlenceli hale getirebiliriz. İlk on beş kat boyunca ben size fıkralar anlatacağım. Sonraki on beş kat sen Andy, bize en sevdiğin şarkıları söyleyeceksin. Son on beş katta da sen Peter, bize ilginç, sürükleyici hikayeler anlatacaksın." Bu harika fikirle merdivenleri tırmanmaya başlamışlar. Tom birbirinden komik fıkralar anlatmış. Kahkahalarla ilk on beş katı bitirmişler. Sonra sıra Andy'ye gelmiş. Onun söylediği şarkılarla tempo tutup ikinci on beş katı da geride bırakmışlar. Sonunda otuz altıncı kata geldiklerinde artık nefes nefese kalmışlar. Bir mola verip dinlenmeye karar vermişler. Tom, Peter'a dönüp, "Peki Peter, şimdi sıra sende," demiş. "Bu kadar kahkahadan sonra artık biraz da hüzünlenelim. Bize sonu acıklı biten, uzun ve ilginç bir hikaye anlat bakalım." Peter derin bir nefes almış ve başlamış anlatmaya. "Size anlatacağım hikaye," demiş. "Gerçekten de yeterince acıklı ve hüzünlü. Hatta sanırım duyabileceğiniz en trajik hikaye bu." Arkadaşları merakla ona bakarken devam etmiş. "Odamızın anahtarını lobide unuttuk." Evet, hikayemiz bu kadardı. Umarım yüzünüzde küçük bir tebessüm oluşturabilmişimdir. Böyle kısa hikayeleri seviyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.